Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda yirmi dördüncü sözü üçüncü daldan dördüncü dala kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü dal, kıyamet alametlerinden, ahir zaman hadiselerinden ve bazı amellerin fazilet ve sevaplarından bahseden hadis-i şerifler güzelce anlaşılmadığı için akıllarına güvenen bir kısım alimler onların bazılarına zayıf veya mevzu yani uydurma demişler. İmanı zayıf, benliği ve gururu kuvvetli bazıları da inkara kadar gitmiş. Şimdi etraflıca izahına girişmeyecek, yalnız on iki asılı söyleyeceğiz. Birinci asıl. yirminci sözün sonundaki soruya verilen cevapta izah ettiğimiz meseledir. Özeti şudur. Din bir imtihan, bir tecrübedir. Yüce ruhları aşağı ruhlardan ayırır. Şu halde hadisi şerifler ileride herkes tarafından gözle görülecek hadiselerden öyle bir tarzda bahsetmeli ki ne bütün bütün meçhul bıraksın ne de açıkça anlasın da herkes tasdike mecbur kalsın. Akla kapı açacak fakat iradeyi elden almayacak. Çünkü eğer apaçık bir kıyamet alameti görülse, herkes tasdike mecbur olsa o vakit kömür gibi bir kabiliyet, elmas gibi bir kabiliyetle aynı seviyede kalır. Teklif sırrı ve imtihanın neticesi ortadan kalkar. İşte bu sebeple Mehdi ve Süfyan gibi pek çok meselede çok fikir ayrılığı meydana gelmiş, rivayetler de çeşitli olduğundan birbirine zıt hükümler ortaya çıkmıştır. İkinci asıl, İslam'a dair meselelerin tabakaları vardır. Biri kesin delil isterken diğerine herkesçe kabul görmüş bir kanaat yeter. Bir başkası da yalnız teslim, kabul ve reddedilmemeyi ister. Öyleyse iman esaslarından olmayan ikinci derecedeki meselelerde veya zamanın her bir hadisesinde şüphesiz bir inanç, kesin bir delil şart değildir. Belki yalnız reddetmemek ve teslimiyet gösterip ilişmemek yeter. Üçüncü asıl, sahabe zamanında pek çok Yahudi ve Hristiyan alimi İslam'a girdi, eski bilgileri de onlarla beraber Müslüman oldu. Geçmişteki bazı yanlış bilgileri İslamiyet'e ait zannedildi. Dördüncü asıl, hadis rivayet edenlerin bazı sözleri veyahut hadislerden çıkardıkları manalar hadisin asıl metninden sayılıyordu. Halbuki insan hatadan uzak değildir. Bu yüzden hakikate zıt bazı manalar veya sözler hadis zannedilerek hadisi şeriflerin zayıflığına hükmedilmiştir. Beşinci asıl, inne fi ümmeti muhaddesine, yani mulhemin, sırrınca ümmetim içerisinde ilhama mazhar kimseler vardır. Sırrınca keşf ehli ve velilerden ilhama mazhar olan bazı hadis alimlerine ilham yoluyla gelen bir takım manalar hadis sanılmış. Halbuki evliyanın ilhamında da bazı arızalarla hata olabilir. İşte bu türden bir kısım şeyler hakikate zıt çıkabilir. Altıncı asıl, meşhur bazı hikayeler vardır ki darb-ı mesel hükmüne geçmiştir. Hakiki manasına değil, ne maksat için söylendiğine bakılır. İşte Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam böyle herkesçe bilinen bazı kıssa ve hikayeleri irşat maksadıyla temsille dolaylı olarak zikredivermiş. Şu tür meselelerin hakiki manasında kusur varsa insanların örf ve adetlerine, kulaktan dolma bilgilerine aittir. Yedinci asıl. Pek çok teşbih ve temsil vardır ki, zamanla veya alimlerin elinden cahillerin eline geçmekle bizzat maddi hakikat kabul edilerek hataya düşülüyor. Mesela Sevr yani öküz ve Hut yani balık isminde, misal aleminde öküz ve balık suretinde kara ve denizlerdeki hayvanlara nezaret eden iki melek adeta koca bir öküz ve cismani bir balık zannedilerek hadise ilişilmiş. Yine mesela bir vakit Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam huzurunda derin bir ses işitildi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, bu gürültü yetmiş senedir yuvarlanıp ancak şu dakikada cehennemin dibine düşen bir taşın gürültüsüdür. İşte bu hadisi işiten, hakikatini, iç yüzünü bilmeyen kişi inkara sapar. Halbuki kesinlikle sabittir ki o hadisin buyurulmasından yirmi dakika sonra biri gelip Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam meşhur münafık yirmi dakika önce öldü demiştir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam yetmiş yaşına giren o münafığın bütün ömrünün cehennemin bir taşı olarak alçalmaktan, en aşağı mertebeye ve küfre yuvarlanmaktan ibaret olduğunu gayet belagatli bir şekilde bildirmiştir. Cenab-ı Hak onun vefat ettiği dakikada o sesi işittirip Resulüne işaret vermiştir. Sekizinci asıl. Mutlak hakim Cenab-ı Hak şu tecrübe ve imtihan meydanında çok mühim şeyleri sayısız eşya içinde saklıyor. Bunda pek çok hikmet ve gaye vardır. Mesela Kadir gecesini bütün Ramazan'da, duaya icabet saatini Cuma gününde, makbul velisini insanların içinde, eceli ömürde ve kıyametin vaktini dünyanın ömrü içinde saklamıştır. Zira insanın eceli belli olsaydı ömrünün yarısına kadar gafletle yaşar, yarısından sonra dar ağacına adım adım gider gibi bir dehşet hissederdi. Halbuki ahiret dünya dengesini koruma ve her vakit korku ile ümit arasında bulunma keyfiyeti her dakika hem ölmenin hem yaşamanın mümkün olmasını gerektirir. Şu halde eceli gizli yirmi senelik bir ömür ne zaman biteceği belli olan bin senelik ömre tercih edilir. İşte kıyamet de insanın büyük bir misali olan şu dünyanın ecelidir. Eğer vakti belli olsaydı bütün ilk ve orta çağlar mutlak bir gaflete dalacak, kıyamete yakın sonraki asırlar ise dehşette kalacaktı. İnsan nasıl şahsi hayatıyla evinin ve köyünün geleceğiyle alakadarsa, toplum hayatıyla, bütün insanlıkla ve dünyanın yaşamasıyla da öyle alakadardır. Kur'an ikterebetis sa'eh, kıyamet yakındır buyurur. Bin şu kadar senedir kıyametin hala kopmaması yakın olduğu hakikatini değiştirmez. Zira kıyamet dünyanın ecelidir. Dünyanın ömrüne nispeten bin veya iki bin sene Bir seneye kıyasla bir iki gün veya bir iki dakika gibidir. Kıyamet saati yalnız insanlığın eceli değildir ki onun ömrüne kıyaslanıp uzak görülsün. İşte bunun için Hakim-i Mutlak kıyameti mugayyibat-ı hamse denen, yani Kur'an'da zikredilen beş bilinmeyen şeyden biri olarak kendi ilminde saklıyor. Bu sırdandır ki her asır, hatta hakikati gören asır-ı saadet dahi daima kıyametten korkmuş, hatta bazıları alametleri hemen hemen çıktı demişler. İşte bu hakikati bilmeyen insafsız insanlar derler ki, ahireti etraflıca ders alan, uyanık kalpli, keskin nazarlı sahabeler niçin fikirleri hakikatten bin sene uzak düşmüş gibi bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikati kendi asırlarına yakın zannetmişler? El cevap, çünkü sahabiler peygamber sohbetinin feyziyle ahireti herkesten fazla düşünerek, dünyanın fani olduğunu bilerek, kıyamet vaktinin gizlenmesindeki ilahi hikmeti anlayarak, şahsi ecelleri gibi dünyanın eceline karşı da daima hazır bir vaziyette ahiretlerine ciddi çalışmışlar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kıyameti bekleyiniz, ona hazır olunuz diye tekrar etmesi şu hikmetten ileri gelen nebevi bir yol göstermedir. Yoksa belli bir hadiseye dair bir vahyin hükmüyle değildir ki hakikatten uzak olsun. Sebep ayrı, hikmet ayrıdır. İşte Hazreti Peygamber'in aleyhissalatu vesselam bu tür sözleri kıyamet vaktinin gizli bırakılmasındaki hikmetten ileri geliyor. Bunun bir sırrı da şudur ki, Mehdi ve Süfyan gibi ahir zamanda gelecek şahısları çok zaman önce, hatta tabi'in devrinde beklemiş, onlara yetişmek istemişler. Hatta bazı veliler onlar geçti demişler. İşte ilahi hikmet, kıyametin vakti gibi onların geleceği de vaktin belli olmamasını gerektirir. Çünkü her devir, her asır manevi kuvvetin takviyesini sağlayacak ve insanlığı ümitsizlikten kurtaracak Mehdi manasına muhtaçtır. Her asrın bu manada bir hissesinin bulunması lazımdır. Hem gaflet içinde kötülere uymamak ve nefsin dizginini kayıtsızlıkla bırakmamak için her asır bozgunculuğun başına geçecek dehşetli şahıslardan çekinmeli ve korkmalı. Eğer o şahısların gelecekleri vakit belli olsaydı, herkesi irşad etmenin hikmeti ortadan kalkardı. Şimdi Mehdi gibi şahıslar hakkındaki rivayetlerin farklı olmasının sırrı şudur. Hadisleri yorumlayanlar onların metnini kendi yorum ve hüküm çıkarmalarına uygulamışlar. Mesela saltanatın merkezi o zaman Şam'da veya Medine'de olduğundan Mehdi veya Süfyan ile ilgili hadiseleri o civardaki Basra, Küfe, Şam gibi yerlerde düşünerek hadisleri öyle tefsir etmişlerdir. Hem o şahısların şahsi manevisine veya temsil ettikleri cemaatlere ait büyük neticeleri o şahısların zatlarında düşünerek yorumlamış, o fevkalade şahıslar çıktığı vakit herkesin onları tanıyacağını düşünmüşler. Halbuki demiştik, bu dünya tecrübe meydanıdır. Akla kapı açılır fakat irade elden alınmaz. Öyleyse o şahıslar, hatta o müthiş deccal bile çıktığı vakit çokları hatta ilk başta kendisine de deccal olduğunu bilmez. Ahir zaman şahısları belki iman nurunun dikkatiyle tanıyabilir. Kıyamet alametlerinden olan Deccal hakkındaki hadisi şerifte birinci günü bir sene, ikinci günü bir ay, üçüncü günü bir hafta, dördüncü günü de diğer günler gibidir. Ortaya çıktığı zaman bütün dünya işitir. Dünyayı kırk günde gezer buyurulduğu rivayet ediliyor. İnsafsız insanlar bu rivayete akıl dışı demiş, haşa onu inkara ve hükümsüz saymaya kadar gitmişler. Halbuki vel ilmu indallah hadisin hakikati şu olmalıdır. Hadiste tabiatçıların küfür düşüncesinden süzülen büyük bir cereyanın başına geçecek ve yaratıcı fikrini inkar edecek bir şahsın küfrün en yoğun olduğu kuzey tarafından çıkacağına işaret ve bu işaret içinde bir hikmet nüktesi vardır. Şöyle ki kuzey kutbuna yakın dairede bütün sene bir gece ile bir gündüzdür. Altı ay gece, altı ay gündüz olur. Deccal'ın bir günü bir senedir beyanı o dairenin yakınında ortaya çıkacağına işarettir. İkinci günü bir aydır denmesinden maksat ise şudur. Kuzeyden bu tarafa geldikçe mesela bazen yaz mevsiminde bir ay boyunca güneş batmaz. Bu da Deccal'ın kuzeyden çıkıp medeni dünyada dünyaya doğru saldıracağına işarettir. Günü Deccal'a isnat etmekle hadis şuna işarette bulunur. Daha güneye geldikçe güneş bir hafta batmaz. Daha da geldikçe güneşin doğuşu ile batışı arasındaki fark üç saate iner. Ben Rusya'da esaretteyken böyle bir yerde bulundum. Bize yakın bir hafta güneş batmayan bir yer vardı. Seyir için oraya gidiyorlardı. Deccal çıktığı vakit bütün dünya işitecek. Kaydını ise telgraf ve radyo doğrulamıştır. Onun dünyayı kırk günde gezmesini de bineği olan tren ve uçak mümkün kılmıştır. Eskiden bu iki kaydı akıl dışı kabul eden dinsizler şimdi sıradan bir şey olarak görüyorlar. Kıyamet alametlerinden Yecüc ile Mecüc ve Zülkarneyn'in seddi hakkında bir başka risalede daha ayrıntılı yazdığımdan ona havale edip burada yalnız şunu deriz. Eskiden Mançur ve Moğol ünvanıyla insanlığın huzurunu alt üst eden toplulukların ve Çin Seddi'nin yapılmasına sebep olanların kıyamete yakın yine anarşistlik gibi bir fikirle medeniyeti yerle bir edecekleri rivayetlerde vardır. Bazı dinsizler der ki bu kadar hayret verici şeyleri yapan ve yapacak topluluklar nerede? El cevap. Çekirge gibi bir afet bir mevsimde çok fazla bulunur. Mevsim değiştikçe memleketi istila eden o kalabalık sürülerin hakikati birkaç tanesinde saklanıyor. Zamanı gelince Allah'ın emriyle o çekirgelerden aynı afet yine başlar. Adeta onların bağları inceliyor, kopmuyor. Mevsimi gelince yine ortaya çıkıyorlar. Aynen öyle de bir zaman dünyayı alt üst eden o topluluklar Cenab-ı Hakk'ın izniyle mevsimi geldiği vakit medeniyeti darmadağın edecekler. Fakat onları harekete geçiren şey başka bir surette ortaya çıkar. La ya'lemul gaybe illallah. Yani gaybı Allah'tan başkası bilmez. Dokuzuncu asıl. İmana dair meselelerden bir kısmının neticeleri şu sınırlı ve dar aleme, bir kısmı da geniş ve mutlak olan ahiret alemine bakar. Amellerin fazilet ve sevabına dair hadisi şeriflerin bir kısmı hem şevklendirmek hem de korkutmak için belagatlı bir üslup taşıdığından dikkatsiz insanlar onları mübalağalı zannetmişler. Halbuki hepsi hakkın ta kendisi ve hakikat kaynağı olduğundan içlerindeki aldatma ve mübalağa yoktur. Mesela insafsızların zihnini en çok kurcalayan şu hadistir. Mealen arz ediyorum. Dünyanın Cenab-ı Hakk'ın katında bir sinek kanadı kadar kıymeti olsaydı kafirler ondan bir yudum su içemezdi. Hadisin hakikati şudur. İndallah tabiri beka aleminden demektir. Evet, beka alemindeki bir sinek kanadı kadar nur madem ebedidir, o halde yeryüzünü dolduracak geçici bir nurdan veya çoktur demek koca dünyanın bir sinek kanadıyla değil, herkesin kısacık ömrüne yerleşen hususi dünyasının beka alemindeki bir sinek kanadı kadar daimi ilahi feyz ve ihsanla kıyaslanamayacağı manasına gelir. Dünyanın iki belki üç yüzü var. Biri Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin aynalarıdır. Diğeri ahirete bakar, onun tarlasıdır. Sonuncusu faniliğe, yokluğa bakar. Bizim bildiğimiz Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun olmayan dalalet ehlinin dünyasıdır. Demek hadis Esma-i Hüsna'nın aynası, Samet yaratıcının bir mektubu ve ahiretin tarlası olan koca dünyanın değil, aksine bütün hataların, belaların kaynağı olan dünyaperestlerin dünyasının ahiret aleminde müminlere verilecek daimi nimetlerin bir zerresine bile denk olamayacağına işarettir. İşte şu en doğru ve ciddi hakikat nerede? İnsafsız dinsizlerin anladıkları mübalağa ve aldatma zannettikleri mana nerede? Hem mesela insafsız inkarcıların mübalağa zannettikleri, hatta akıl dışı bir mübalağa ve aldatma saydıkları şeylerden biri de amellerin sevabına ve bazı surelerin faziletlerine dair hadisi şeriflerdir. Mesela Fatiha'nın Kur'an kadar sevabı bulunduğuna, İhlas suresinin Kur'an'ın üçte biri, Zilzal ve Kafirun surelerinin Kur'an'ın dörtte biri, Yasin suresinin on Kur'an kadar olduğuna dair rivayetler vardır. İşte insafsız ve dikkatsiz insanlar demişler ki bu imkansızdır. Çünkü Yasin ve öteki faziletli sureler zaten Kur'an'ın içindedir.
Bu yüzden böyle bir şey imkansız olur. El cevap. O rivayetlerin hakikati şudur. Kur'an-ı Hakim'in her bir harfinin bir sevabı vardır. Cenab-ı Hakk'ın lütfu ile o harflerin sevabı sümbüllenir. Bazen on, bazen yetmiş, bazen yedi yüz, Ayetel Kürsi'nin harfleri gibi, bazen bin beş yüz, İhlas Suresinin harfleri gibi, bazen on bin, Berat gecesinde ve makbul vakitlerde okunanlar gibi, bazen de haşhaş tohumunun çokluğu misali otuz bin verir. Kadir gecesinde okunan ayetler gibi. Ve o gece bin aydan daha hayırlıdır ayetinin işaretiyle o gece bir harfin otuz bin sevabı olduğu anlaşılır. İşte Kur'an-ı Hakim sevapların katlanmasıyla elbette ölçülemez. Belki asıl sevabıyla bazı surelerle kıyas edilebilir. Mesela içine bin tane mısır tohumu ekilmiş bir tarla farz edelim. Bazı tohumların yedi sümbül verdiğini varsayarsak, her bir sümbülde yüzer tohum olsa o vakit tek bir tohum bütün tarlanın üçte ikisine karşılık gelir. Mesela bir tohumda her birinde iki yüz tohum bulunan on sümbül vermiş olsun. O zaman bir tek tohum tarladaki bütün tohumların iki misli kadar olur. Bunun gibi başka örnekleri de kıyasla. Şimdi Kur'an-ı Hakim'i nurani mukaddes semavi bir tarla olarak düşünelim. İşte her bir harfi asıl sevabıyla beraber tohum hükmündedir. Sümbülleri dikkate alınmazsa Yasin, İhlas, Fatiha, Kafirun ve Zilzal gibi faziletlerine dair rivayetler olan sure ve ayetlerle kıyaslanabilir. Mesela Kur'an-ı Hakim'in üç yüz bin altı yüz yirmi harfi vardır. İhlas suresi Besmele ile beraber altmış dokuz adettir. Demek ki İhlas suresinin her bir harfinin sevabı bin beş yüze yakındır. Yasin suresinin harfleri hesap edilse, Kur'an-ı Hakim'in harflerinin toplamına kıyaslansa ve on defa katlandığı dikkat alınsa şöyle bir netice çıkar. Yasin-i Şerif'in her bir harfinin beş yüze yakın sevabı vardır. Yani o kadar sayılabilir. İşte başka sureleri de bunlara kıyaslarsan hadiste ifade edilenin ne kadar hoş, güzel, doğru ve hilesiz bir hakikat olduğunu anlarsın. onuncu asıl. Çoğu varlık türünde olduğu gibi insanlar arasında da fiilleri ve amelleri harika bazı fertler bulunur. O fertler eğer iyilikte ileri gitmişse türlerinin iftihar kaynağıdır. Aksi takdirde uğursuzluk vesilesi olurlar. Onlar gizlidir, adeta birer manevi şahsiyet, birer gaye hayal hükmündedirler. Her fert onlar gibi olmaya çalışır ve olma ihtimali vardır. Demek o mükemmel ve harika fert mutlak ve gizli olduğu için her yerde bulunması mümkündür. Bu itibarla mantıkça onun herhangi bir yerde bulunacağına hükmedilebilir. Yani her bir amelin öyle bir netice vermesi mümkündür. Mesela kim iki rekat namazı filan vakitte kılarsa sevabı bir hac kadardır buyruluyor. İşte iki rekat namazın bazı vakitlerde bir hac ibadetine bedel olduğu bir hakikattir. Her iki rekat namazda bu mana her zaman mümkündür. Şu türden rivayetlerin gerçekleşmesi daimi ve her fiil için geçerli bir kaide değildir. Çünkü madem kabulün şartları var, o halde her fiil için geçerli ve daimi olmaktan çıkar. Belki ya bir fiil geçicidir, mutlaktır ya da varlığı ve yokluğu imkan dahilindedir. Gerçekleşmesi de her zaman mümkündür. Demek şu türden hadislerdeki külliyet, amellerden birinin bu manayla kabul olabilmesinin mümkünlüğü itibarıyledir. Mesela gıybet bir insanı öldürmek gibidir buyuruluyor. Demek gıybette öyle bir çekirdek bulunur ki cinayet gibi öldürücü bir zehirden daha zararlıdır. Mesela bir güzel söz bir köleyi azat etmek gibi büyük bir sadaka yerine geçer diye rivayet vardır. Hadis teşvik için bunun mutlak bir surette her zaman mümkün olabileceğini göstermekle hayra karşı şevklendirir ve insanı şerden nefret ettirir. Hem ebedi alemin kıymetleri şu dünyanın ölçüleriyle tartılmaz. Buranın en büyüğü oranın en küçüğüne denk olamaz. Amellerin karşılığı o aleme baktığı için dünyevi nazarımız ona dar geliyor, aklımıza sığıştıramıyoruz. Mesela men kara'a haza u'tiye lehu mislu sevabi Musa ve Harun buyurularak şu duaya işaret ediliyor. Elhamdülillahi Rabbis semavati ve Rabbil erazin Rabbil alemin ilahir. Mealini arz ediyorum. Bütün hamdler, övgüler göklerin ve yerlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Göklerde ve yerde büyüklük alemlerin Rabbine hastır. O sonsuz izzet ve hikmet sahibidir. Bütün hamdler, övgüler göklerin ve yerlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Mülk sadece O'nundur. O göklerin Rabbidir. Sonsuz izzet ve hikmet sahibidir. Evet, insafsız ve dikkatsizlerin alakasını en çok çeken bu gibi rivayetlerdir. Hakikati şudur. Dünyada dar bakışımızla, kısacık fikrimizle Musa ve Harun'un aleyhisselam sevaplarını ne derece tasavvur edebildiğimizi biliyoruz. Rahim-i mutlakın sonsuz ihtiyaç içindeki bir kuluna, ebedi saadet alemindeki bir tek virde karşılık vereceği sevap, o iki peygamberin ilim dairemiz ve tahminimiz içindeki sevaplarına eşit olabilir. Mesela padişahı hiç görmemiş, onun saltanatının haşmetini bilmeyen bedevi ve vahşi bir adam, bir köy ağasını nasıl bilirse o sınırlı fikriyle padişahı da ondan büyükçe bir ağa olarak hayal eder. Hatta bizde safdil bir kısım insanlar eskiden padişah kendi ocağında bulgur çorbası pişirdiği tenceresinin başında ne yapıyorsa bizim ağamız biliyor diyorlardı. Demek onlar padişahı o kadar sınırlı vaziyette ve basit hayal ediyorlar ki bulgur çorbasını kendisinin pişirdiğini düşünüyor, ona adeta bir yüzbaşı makamında farz ediyorlardı. Şimdi bir kimse o adamlardan birine sen bugün benim için şu işi yaparsan sana bildiğin padişah haşmeti kadar büyüklük vereceğim.
yani yüzbaşı kadar bir rütbe takacağım dese bu söz hakikattir. Çünkü padişahın haşmetinden onun dar fikrine giren ancak bir yüzbaşınınki kadar bir büyüklüktür. İşte dünya nazarıyla, dar fikrimizle ahirete dönük sevapların hakikatini o bedevi adam kadar da düşünemiyoruz. Kıyaslanan Hazreti Musa aleyhisselam ve Harun'un aleyhisselam bilemediğimiz hakiki sevapları değil. Çünkü teşbih kaidesi bilinmeyeni bilinene kıyas eder, malumumuz olan ve tahmin edebildiğimiz sevaplarıyla mümin bir kulun bir virdine karşılık bilmediğimiz hakiki sevabıdır. Hem denizin yüzüyle bir damlanın göz bebeği, güneşin aksini tamamen tutmakla eşittir. Fark keyfiyettedir. Hazreti Musa aleyhisselam ve Harun'un aleyhisselam deniz misali ruh aynalarına akseden sevabın mahiyeti, bir damla hükmündeki mümin bir kulun bir ayetten aldığı sevabın mahiyetiyle aynıdır. Keyfiyet ise kabiliyete göre değişir. Hem bazen bir tek kelime, bir tek tesbih altmış sene hizmetle açılmamış bir saadet hazinesini açar. Demek ki bazı hallerde bir tek ayet Kur'an kadar fayda verebilir. Hem ismi azama mazhar olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir ayette ulaştığı ilahi feyiz belki bir peygamberin mazhar olduğu bütün feyiz kadardır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yolundan giderek ismi azamın gölgesine erişen bir müminin de kendi kabiliyeti itibariyle nicelik bakımından bir nebinin feyzi kadar sevap kazanıyor dense hakikate zıt olmaz. Hem sevap ve fazilet nur alemindendir. O alemde bir zerreye dünyalar sığabilir. Nasıl ki bir cam zerreciğinden gökyüzü ve yıldızlar görünebilir. Aynen öyle de. Halis bir niyetle şeffaflık kazanan bir zikirde veya bir ayette gökler kadar nurani sevap ve fazilet bulunabilir. Sözün özü. Ey insafsız, dikkatsiz, imanı zayıf, felsefesi kuvvetli, bencil ve tenkitçi insan! Şu on asılı dikkate al ve hakikate kesinlikle zıt gördüğün bir rivayeti bahane ederek hadisi şeriflere ve dolayısıyla Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselamın ismet mertebesine gölge düşürecek itiraz parmağını uzatma. Zira o on asılın on dairesi seni inkardan vazgeçirir, şöyle der. Hakiki bir kusur varsa bize aittir, hadise ait olamaz. Eğer kusur hakiki değilse senin bozuk anlayışın yüzündendir. Kısacası inkar ve red yolunda gitmek için şu on asılı yalanlamak ve çürütmek gerekir. Şimdi insafın varsa bunları dikkatle düşündükten sonra aklının hakikate ters gördüğü bir hadisi inkara kalkışma, bir tefsiri, bir tevili veya bir tabiri vardır de ilişme. on birinci asıl. Nasıl ki Kur'an-ı Hakim'in müteşabih ayetleri vardır, İzaha ve tefsire muhtaçtır veya mutlak teslimiyet ister. Hadis-i şeriflerin de öyleleri vardır. Bazen çok dikkatli yorum ve tabir gerektirir. Önceki misaller bunu göstermeye yeter. Evet, nasıl ki uykudaki bir adamın rüyasını uyanık biri tabir edebilir. Aynı şekilde bazen uykudaki bir adam yanında konuşulan sözleri işitir fakat onlara kendi uykusundaki aleme göre mana verir. İşte ey gaflet ve felsefe uykusuna dalmış insafsız insan! Ma zâgal beseru ve ma tegâ. Peygamberin gözü kaymadı, şaşmadı, aşmadı da. Necm suresi on yedi. Yine hadiste tenamu ayni ve la yenamu kalbi. Benim gözüm uyur, kalbim uyumaz. Buhari, Teravih bir, Menakıb yirmi dört nolu hadis-i şerif. Beyanlarındaki hükme mazhar ve hakikaten uyanık olan zatın gördüğünü sen kendi rüyanda inkar değil tabir et. Evet, uykudaki bir adamı sinek ısırsa müthiş bir savaşta yaralandığını zanneder. Ona sorulsa hakikaten yaralandım, bana topla tüfekle ateş edildi diyecektir. Yanında oturanlar onun uykusundaki ızdırabına güler. İşte bu uykulu gaflet nazarı ve felsefe elbette peygamberlik hakikatine kıstas olamaz. on ikinci asıl. Peygamberlik tevhid ve iman nazarı Allah'ın birliğine, ahirete ve uluhiyete baktığı için hakikatleri ona göre görür. Felsefeciler ise kesrete, yani insanı Cenab-ı Hak'tan uzaklaştıran sayısız şeye, sebeplere ve tabiata bakar, hakikatleri ona göre yorumlar. Dolayısıyla bakış açıları birbirinden çok uzaktır. Felsefecilerin en büyük maksadı kelam alimlerinin maksatlarına kıyasla görünmeyecek derecede küçük ve önemsizdir. İşte onun içindir ki felsefeciler varlıkların etraflıca mahiyetini ve ince hallerini izah etmekte çok ileri gitmişlerdir. Fakat hakiki hikmet olan Cenab-ı Hakk'ın tanımaya ve ahirete dair yüksek ilimlerde o kadar geridirler ki en basit bir mümine bile yetişemezler. Bu sırrı anlamayanlar hakikati delilleriyle bilen İslam alimlerini felsefecilerden geri zannediyor. Halbuki akılları gözlerine inmiş insanın yüzünü Cenab-ı Hak'tan çeviren sayısız şeyde boğulmuş olanların ne haddi var ki peygamber varisliği ile yüce mukaddes gayelere ulaşanlara yetişebilsinler. Hem bir şey iki türlü bakıldığı vakit iki farklı hakikati gösterir. Bunların ikisi de hakikat olabilir fakat ilmin kesin hakikat olarak gördüğü hiçbir şey Kur'an'ın mukaddes hakikatlerine ilişemez. İlmin kısa eli onun noksanlıklardan uzak ve yüce eteğine erişemez. Mesela felsefe nazarıyla bakınca dünyanın hakikati şudur. Sayısız yıldız içinde güneşin etrafında dönen orta büyüklükte bir gezegen, yıldızlara kıyasla küçük bir varlık. Fakat Kur'an ehlinin nazarıyla bakıldığı vakit on beşinci sözde izah edildiği gibi dünyanın hakikati şöyledir. Alemin meyvesi olan insan en kuşatıcı, en benzersiz, en aciz, En aziz, en zayıf ve en latif kudret mucizesi olduğundan beşiği ve evi olan yeryüzü göklere nispeten maddi küçüklüğüyle beraber manen ve sanatça bütün kainatın kalbi, merkezi, bütün sanat mucizelerinin sergisi, Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin bütün tecellilerinin mazharı ve odak noktası, sonsuz Rabbani icraatın mahşeri aynası, Cenab-ı Hakk'ın hadsiz yaratıcılığının bilhassa sayısız küçük bitki ve hayvan türlerindeki cömertçe yaratmanın zemini, çarşısı, pek geniş ahiret alemlerindeki sanatlı eserlerin küçük ölçekteki misallerinin sergisi, ebedi dokumaların süratle işleyen tezgahı, baki manzaraların çabuk değişen bir taklit yeri ve ebedi cennet bahçelerinin tohumcuklarının süratle sümbüllendiği dar ve geçici bir tarla, yetiştirilip büyütüldüğü bir yer olmuştur. İşte bu manevi büyüklüğü ve sanatça kıymetindendir ki, Kur'an Hakim göklere nispeten büyük bir ağacın küçük bir meyvesi hükmünde olan yeryüzünü küçücük bir kalbi büyük bir kalıba denk tutar gibi kainata denk tutuyor. Onu bir kefeye, gökleri bir kefeye koyuyor. Tekrar tekrar Rabbus semavati vel ard diyor. İşte diğer meseleleri buna kıyasla ve anla ki felsefenin ruhsuz, sönük hakikatleri Kur'an'ın parlak ve canlı hakikatleriyle boy ölçüşemez. Bakış açıları ayrı ayrı olduğu için hakikat farklı görünür. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.